Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta bir hazine e, bu oyununda gemi yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bu gemiyi fırlatıyoruz. E, zaten iki dakikaya hemen gider herhalde. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bir gemi yaptım. Ve kapıyı kapatalım. Şu koltuğuna binelim. Şurada tabancalarımız falan var böyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar fırlatalım. Evet, güzel. Kontroller iyi şimdi. Farlar yaptım yine şöyle gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar zaten iki kere biniyoruz. Yani far hiçbir şey yok zaten bu gemide. Hemen kapatacağım ondan sonra. Hızlıca bitecek. Çarptık hemen. Ah, far gitti. Ah. Ana. Direkt gitti şuralar. Yanlış yere gitmeyeyim de. Tamam. Şöyle ben şuraların arasına geçelim. Motor hasar gördü. O yüzden birazcık kötü olabilir. Aha, bir boşluk bulduk şuraya doğru. Ve evet. Bayağı bir gitti gemi. Evet, hemen üçüncü bölgeye geldik. Ve bu arada da buralar hızlandırıyordu herhalde. Bilmiyorum. Topları hemen geçmemiz lazım. Çok tehlikeliler. Hayır. Gemi gidiyor. Hayır, olamaz. Her şey gemi gitti. Hem de çok kötü. Hayır, bana vuruyorlar. Ya benim suçum var. Bas bas bas. Oo, şu an bayağı bir ilerlemişiz. Zaten ne oluyor ki burada? Ah, aha. Ah, gemi gitti mesela şimdi. Motor da gitti. Evet arkadaşlar, gemi artık batıyor ama yeniden su geliyor. Hemen gidelim geri.
Güzel. Şimdi biz buraya geçeriz. Evet. Arkadaşlar bizim gemi gitti. Gemi diye bir şey kalmadı artık. Zaten bitti artık. Şurada eğlendik mi gidiyor. Arka kapı bile gitmiş. Ne ara gitti ki onlar? Motor falan. Hala gidiyor. Oo arkadaşlar tek kolum gitti. Bir de tek bacağım. Bir de saçım. <laughs> Bunlar nasıl oldu? Aha. Hayır. Bin bin bin. Arkadaşlar kaybettik. Yapacak bir şey yok, artık paramızı alıp. Ee, oo yetmiş iki güzel. Yes be. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.